Dünyada iş kazaları nedeniyle her doksan dokuz dakikada bir kişi ölmekte, her sekiz saniyede bir kişi yaralanmaktadır. iki bin dört yılında ülkemizde seksen beş binin üzerinde sigortalı iş kazası geçirmiş, sekiz yüz kırk dört sigortalı hayatını kaybetmiş, bin altı yüz sigortalı da tam olarak mağdur hale gelmiştir. Malul olanların başlarına ne gelir? Yakınlarını yitirenlerin duyguları nasıl olur bilen var mı?
Biz sağlığınızı izlemeye, korumaya, geliştirmeye çalışıyoruz. Olası bir etkilenmeyi önlemeye, meydana gelen etkilenmeleri zamanında yakalamaya çalışıyoruz. Hiçbir arkadaşımızı kazalı ya da yaralı olarak görmek, buradan hiç kimseyi ambulansla taşımak istemiyoruz.
Kullanmakta olduğumuz güç yüzümüze, gözümüze, elimize, ayağımıza, kulağımıza, ciğerimize yürürse ne olur? Kafesinden kurtulan bir aslana kim yem olmak ister? Tehlikelere avlanmak istemiyorsak tehlikeleri avlamalı, tehlike avcılığı konusunda becerikli ve duyarlı olmalıyız. Haydi bakalım.
Çalışanların yaralanmasına, aniden veya zaman içinde hastalanmasına yol açabilecek potansiyel güç kaynaklarıdır tehlikeler. Gelin bu kontrolden çıkıp kafesinden kurtulunca zarar veren, yaralayan, hasta eden güç kaynaklarını, potansiyel tehlikeleri görelim, gözden geçirelim.
Yazın kısa kollu giydiğimiz için uzun kollu eldiven kullanmaktayız. Çalışma esnasında yere yağ dökülmektedir. Bunun iş kazasına sebebiyet vermemek için yere dökülen yağları çok sık sık temizlememiz gerekmektedir.
Hayırdır, ne oldu ya?
Elimi ağrıttım, hiç sorma be abi ya.
Nasıl becerdin ya?
Dalga geçme be abi ya. Tahrik grubunu palete atıyordum.
Evet.
Şeyi orada aldıken palete bırakan ani bir hareket yaptım herhalde. Bir dikilme girdi. Nefes bile aldırmıyor abi ya.
Tek başına mı kaldırdın yoksa paleti?
Ama acelem vardı. O anda yardım edecek de daha kimseyi de şey yapamadım. O şekilde kendim kaldırdım onu, mahvetti ben abi.
He. Ya, yaşımız ilerliyor. Artık eskisi gibi değiliz yani. Geçmiş olsun.
Biliyorum. Sağ olasın.
Sağlık servisine uğramayı unutma, olur mu?
Oldu abi.
Doğru kaldırma usulleri beli korumak amaçlı sırtın sürekli düz kalarak hareketin başlatılarak bitirilmesi. Yani bütün yükün bacaklara verilmesi şeklinde olmalıdır.
Askı takıldığında, fırın içine parça düştüğünde sıcaklığın doksan derecenin altına düşmesini beklemeliyiz. Ve özel koruyucu giysiler giyerek içeri girmeliyiz. Ve kapalı alana giriş prosedürlerine uygun bir kişinin denetimi gözcüsüyle birlikte en az iki kişi olmak zorundayız.
Son kat kabini günlük temizlik işlemlerinde ise tulum, hava beslemeli maske ve eldiven kullanıyoruz.
Değerli arkadaşlar, ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Arçelik'e çırak olarak girdim. Arçelik Çırak Okulu mezunuyum. Ee, ben Çırak Okulu bitirdikten sonra işçi olarak işe başladığımız zaman Allah rahmet eylesin, Arçelik'in ilk imalat müdürü olan Ethem Yücesan bizi işe alırken toplantı odasına topladı, parmaklarını gösterdi. Eğer iş yerinizde dikkatli çalışmaz, dikkatli olmazsanız parmaklarınız benim parmaklarım gibi olur deyip parmaklarını gösterdi. Çünkü kendi parmaklarını prese kaptırmış, preste dört tane parmağı gitmişti.
Plastik enjeksiyon makineleri yanında gürültüden korunmak için kesinlikle kulak tıkacı kullanacağız. Rulman çakma, kazan aktarma işi gören diğer çalışanların üzerinden kalıp taşınmamalıdır.
Allah korusun az kalsın gidiyordum.
Ne oldu, hayırdır?
Robot denge ağırlık taşını yere düşürmüş. Ben de hemen taşı kazanın üzerine koyayım derken A B B robotu az kalsın biçiyordu. Azıcık, eğer azıcık dalgın olsaydım gitmiştim vallahi. Elim ayağım hala titriyor. Hala kendime gelemedim.
Ya kardeşim, sorsan herkes manuel almadan enerjili sisteme müdahale etmemek gerektiğini söyler. Herkes bilir bunu ama...
Ama işte o anda üretim esnasında zaman kaybı olmasın diye insan neyi göze aldığına farkına varamıyor.
Bant üzerinde hareket eden e, makineye kesinlikle müdahale etmiyoruz. Çünkü hareket eden parçada e, halen e, keskin kenar, saç ve, ve benzeri e, parçalar kesme, batma gibi risk barındırdıkları için e, ciddi iş kazalarına yol açabilmekte. E, bu nedenle e, montaj esnasında e, operatör arkadaşlar e, hareket eden makineye kesinlikle müdahale etmemeli. E, unuttuğu veya tamamlaması gereken malzemeyi bir sonraki istasyonda ya da tamir bandında e, yapılmasını sağlamalı. Denge ağırlığı koyan robot alanına girilmemesi zorunludur. Çalışır durumdaki robot alanında meydana gelecek kazaların ölümcül sonuçlara yol açtığı unutulmamalıdır. Bu alana girilecekse mutlaka enerji kesilmeli. Orada arıza giderilene kadar yanlışlıkla enerji verilmesini önlemek için etiketleme, kilitleme prosedürlerine mutlaka uyulmalıdır.
Değerli arkadaşlar, üretim sırasında giden makineyi tutarak durdurmaya çalışmak, tezgahı manuele almadan görmeyen sensörlere müdahale etmek, forkliftleri hızlı kullanmak, koruyucu ekipmanları kullanmamak gibi riskli davranışlarla karşılaşıyoruz. Biz sizden hiçbir koşulda riskli davranarak üretime devam etmenizi istemiyoruz.
Adım Orkun Önen. İş güvenliği mühendisi olarak iş kazaları ve meslek hastalıklarını önlemeye çalışıyorum.
Size bazı önemli iş güvenliği kurallarını hatırlatacağım. Uyarı ve ikaz işaretleri bize tehlikeleri gösterir. Kişisel korunma gereken bölgeleri ve kullanılması gereken kişisel koruyucuları hatırlatır. Bütün makinelerde enerjili, hareketli bölgeleri ve yasaklanmış davranışları gösteren levhalar bulunmaktadır. Kurallara uyum konusunda birbirimizi özendirmeli, incitici olmadan uyarmalıyız. Hep birlikte iş yerimizi kazasız bir iş yeri haline getirebiliriz.